Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çark'ın seçtiği ülkeden oyuncularla oynayacağım. Kadromuz bu şekilde. Çark'tan çıkan ülkeler şunlar. Evet, çarktan çıkan ülkeler ekrana geldi. Maç başlayınca görüşmek üzere. Ve maç başladı. Sizce zorlanacak mıyım, zorlanmayacak mıyım? Kadro dediğim gibi bu şekilde. Bu arada arkadaşlar üç tane yedek hakkım var. Ve cezalı da. Ceza ise kazanamazsam üç tane haftanın oyuncusu silmek. Sen benim santra taktiğimi biliyor musun efsane yapay zeka? Biliyormuş, kabulleniş. Verdi pasını, şimdi Bahoken de top. Antov kardeş girdi, şimdi bir kontra atak mı geliyor? Mbappe aldı topu. Mbappe verdi topu. Gianni ver güzel gördü Kartal Yılmaz'ı. Golovin baskıda ama Yılmaz topu çok iyi saklıyor. Krivotsuk aldı topu. İnce gördü ama Kvara hareketlenmedi. Atlamah'tan tekrar Yılmaz'a. Yılmaz iyi gördü Morte'yi. Hernandez de söktü aldı. Hernandez'den Mbappe'ye mükemmel pas. Mbappe bıraktı Kvara'ya. Kvara'dan şut ve gol. Bakalım yapay zeka arkadaşın santra taktiği var mı? Yokmuş ama benim var üstünlük. Şimdi gördü Morte'yi, Morete'den pas ama Rodri Reis girdi. Şimdi kontra şansı. Mbappe verdi pasını Çakvetadze'ye. Çakvetadze'den Kvara'ya. Kvara sürdü topu, attı çalımını, şutu ve kaleci. Şimdi top kaleci Piri'de, Piri oynadı Bahoken'e. Bahoken alamadı topu, şimdi Rodri'den. Antova, Antov'dan uzun top Kvara'ya. Kvara'dan orta Dembele, şut ve gol. iki sıfır oldu. Yapay zeka çaktım iki tane yirmi dakikada. Şimdi Gezek ince gördü Morte'yi. Morte çok ince gördü. Kaleci ile karşı karşıya. Al da at dedi Bahoken'e Cardo. Ama Bahoken yetişemedi. Out oldu top Manuel'de. Manuel oynadı Young'a. Top Young'da Dembele'ye mükemmel bir pas attı. Dembele Hasan'ı geçebilecek mi? Dembele hızını kullandı ve Hasan'ı geçti. Mbappe'ye pas, yüzde yüz gol şansı. Ama Mbappe topu ayağından kaçırıyor. Kontra şansı Kayserispor için. Yılmaz şimdi oynadı Mane'yi ama girdi atak tazeleyecek takımımız. Mbappe şimdi şut denemesi ama Cardo izin vermedi Mbappe'nin şut çekmesine. Yılmaz şimdi önü boş, Yılmaz'ın Yılmaz manyetik oynadı ama yine girdiler. Bir pas Kvara'ya doğru, Kvara indirdi Golovin'e. Top Mane'de, şimdi önü boş Mane'nin. Hala sürüyor topu. Oynadı şimdi Gezek'e. Gezek attı çalimini Rodri'ye, şimdi Gezek oynadı Cardo'ya. Cardo'nun şutu ve kaleci Manuel. Manuel uzun oynadı Dembele'ye. Kolovetsios aldı topu, verdi pasını Cardo'ya. Cardo önü gereğinden fazla boş. Oynadı şimdi Bahoken'e. Şutu ve gol iki bir oldu. Arkadaşlar video çok uzun olmasın diye gereksiz yerleri kestim. Manuel oynadı Krevotsuk'a. Bir çalım denemesi ve başarılı. Pas şimdi top Rodri'de. Rodri topu sürüyor. Rodri Bahoken'i geçmeye çalışıyor. Geçemeyince pas verdi.
Şimdi Kvara'da top. Kvara kaptırdı topu. Şimdi top Mbappe'ye yöneldi ama girdi Gezek. Golovin aldı topu. Şutu ve az farkla dışarıda. Kaleci Piri'de top uzun oynadı Bahoken'e. Kvirotsuk altı topu. Ondan Georgi'ye oynadı Kvara'ya. Kvara rakibini geçmeye çalışırken top taca çıktı. Attamah oynadı Geze'ye. Gezek de oynadı Morte'ye. Rodri söktü aldı topu. Attamah da geri aldı. Morte şimdi oynadı Civelek'e. Civelek ince gördü Geze'yi. Gezek çıkardı içeri ve Bahoken tamamladı, iki iki oldu. Şimdi Baba Piro santra taktiği yapacak. Mbappe oynadı Golovin'e, Golovin'den Rodri'ye, Rodri'den Mbappe'ye çok iyi ara pası. Karşı karşıya şut ve gol üç iki oldu. Manuel Antova oynadı. Antov'dan Rodri'ye. Rodri oynadı Kriotusuka. Şimdi top Hernandez'de. Hernandez'den tekrar Anton'a. Rodri'ye verdi. Şimdi top geri Anton'a geldi. Anton'dan Antova. Antov'da döndü. Manuel Kvara'ya oynadı. Kvara için hızlı bir top. Attamah oynadı Sazdağa. Sazdağa uzun oynadı Nazon'a. Antov topun Nazon'a ulaşmasını engelledi ama topu geri kaptırdı. Şimdi Nazon karşı karşıya. Al da at dedi Mane'ye Nazon. Kaleci Mane'ye izin vermedi. Çok kritik bir hamle. Şimdi Anton da top kaptırdı. Nazon'dan şut ve direk. Şimdi kaleci uzun bir degaj attı. Yılmaz çaldı topu Dembele'den, top şimdi Mane'de. Önü boş attı çalımını. Şut imkanı var, şut ve gol üç üç oldu, üç oyuncu gitti. Evet arkadaşlar, üç üç berabere kaldık. Ben üç tane haftanın oyuncusunu sileceğim. Bu videoya üç gelirse bir epik silme cezalı Ens ile maç yapacağım. Bu kadar oyuncum olduğuna ben bile şaşırdım. Bu arada arkadaşlar ben Stars'ta üç tane maksimum kademe karakter yaptım. İsterseniz onları üç bin kupaya kasarım ya da iki tane daha farklı karakteri max kademe yaparım. Benim sildiğim oyuncular Jadon ve sizce üç gelirse hangi epiği sileyim? Oyuncuları sildiğimi kanıtı arkada oynuyor ve arkadaşlar böyle başka videolar gelmesini istiyorsanız bir yeterli. Video fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.